Kasongo. Kasongo vuruyor, top ağlara gidiyor. Kasongo ve top ağlarda gol. Kasongo
Yine Burak Sakaryaspor önde. Dakika 24.
Çark Caddesi Podcast'ten herkese merhaba. Akademi Sakaryaspor'la podcast serimiz devam ediyor. Manisa FK Sakaryaspor maçını konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Ali Göçmen'le birlikteyiz. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Cihat.
Evet, Manisa deplasmanından 1 puanla döndük. Aslında öne geçtiğimiz, sonrasında da 1 puanı biraz da zorla aldığımız bir maçtı. Sen neler söyleyeceksin maçla alakalı? Maçın bir özetini senden dinleyelim.
Evet. Ya aslında geçen hafta hastalığım sebebiyle Keçiören maçını konuşamamıştık. Bence o maça çok benzer bir karşılaşma oldu. Oyunun kontrolü bizdeyken, top bizim ayağımızdayken kaliteli oyuncularımızla bence pozitif bir oyun oynuyoruz. Ama tam tersi durumunda top rakipteyken özellikle top kazanma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Ve rakip kalemize kolay geliyor. Dün de 1-0 öne geçtikten sonra bence 10-15 dakikalık bölümde Abit'le, Gradel'le, Murat Cem'le yine iyi işler yaptık. İkinci yarının başında Manisa tempoyu arttırdı. Fiziksel olarak da hazır değiliz. Cevap veremedik. Manisa 2-1 öne geçti. Yani bu kadar bariz eksiklerimizin olduğu bir dönemde 90'da gelen bir puana bir puan teselli oldu.
Evet. Yani ben de maçı gece izledim işte 3 gibi burada. Yani ilk bir 5-10 dakika kaçırdım sanırım. Sonrasında maç biraz böyle ortadaydı. Çok pozisyon yoktu. Ama golle birlikte biz bayağı bir aslında oyunun kontrolünü sağladık. Yani burada işte kaliteli ayaklar daha diriyken iyi bir oyun ortaya koyabiliyoruz. Ama sorunlardan biri de yaş tabii ki. Yaş ortalaması takımın yüksek. Yani kaliteli oyuncular biraz yaşlı kalıyor. Yani kaleciden başlayıp herhalde işte Gradel'le biten Andrade, Gradel, işte Salih <clears throat> sayabiliriz.
Abi.
Ryan Abit 32 yaşında mesela. Bülent Uzun 33 yaşında. Murat Cem orada bir diri. Şimdi Emre Demir genç ama mesela fiziksel kalitesi düşük. Savunma yardımı neredeyse hiç yok. Biraz lüks kaçıyor mesela bu takıma. Özellikle ikinci yarılarda. İlk yarıda belki idare ediliyor top bizdeyken ama onun dışında onun savunma katkısı biraz sorun yaratıyor. İşte zaten yedek yok takımda. Kadro mühendisliği kötü olduğunu söylemiştik zaten. Beşiktaş maçından sonra yaptığımız programda da. Hem Keçiören maçının ikinci yarısı hem Manisa FK maçının ikinci yarısı yani bunu bize tekrar gösterdi. Biraz futbol menajer oynarken bütün free adamları alıp maaş bütçesini bitirmeye benziyor bizim şu an kurduğumuz takım. Yani 12-13 tane adam aldık ama kadro 18 kişilik. Şimdi orayı nasıl dolduracağız diye düşünüyoruz. Verilen öğrendiğim kadarıyla çok ya bilmiyorum ben tabii ekonomisini ama yüksek maaş bütçemiz de harcanmış herhalde, yani maaşlar da fazla verilmiş.
Evet.
Şu anki işte kadroya baktığımızda bir de 3 tane işte sol kanat oyuncusu alındı işte Lamkelze'yi de sayarsak. Sağ kanatta kimse yok. Ahmet Himmet'i Cebrail'in yedeği olarak da düşünebiliriz ama bence yetersiz zaten.
Evet, yani yedek olarak
Salih'in ben stoper performansını hiç beğenmiyorum. Ona da geçeriz maçtaki şeyleri yorumlayınca. Yani çok dengesiz bir kadro dizilimi var aslında. Kaliteli oyuncuların olduğu ama homojen bir yapı yok işte. Daha önceki ilk programda da söyledim. Homojen bir yapı henüz kurulamadı.
evet, ya bence güzel iki noktaya değindin. Bence de yani birinci problemimiz bu Gradel, Lamkel ve Fernando'yu saha içinde nasıl dizeceğimiz. Bunu bir çözmemiz gerekiyor. Tabii yani başta buraya gelmemiz gerekiyordu bence de. Net bir şekilde. Bir diğer noktada maaş bütçesi. Yani ben de bilmiyorum nasıl bir planlamayla sezona girilecek. Yani daha maaş bütçesinde boşluk var mı? Sezonu nasıl tamamlayacağız? Bunlar da önemli. Ya bunların dışında bir tane orta sahaya kesin ilk 11 oyuncusu almamız şart bence. Biraz önce dediğim gibi özellikle top rakipteyken top kazanacak oyuncumuz yok. Yani oraya bir net top kazanacak 6 numara gerekiyor. Sağ kanata belki bu Gradel, Lamkel, Fernando denklemini çözmek için belki sağ kanada net bir ilk 11 transferi gerekebilir. Yani ben Lamkel'i forvete koymanın en mantıklı çözüm olduğunu düşünüyorum. Yani onun dışındaki çözümler bu karışıklığı iyice daha da karıştıracak gibime geliyor. Yani çünkü hem Gradel sağ geçemiyor, Fernando sağ geçemiyor. Yine dün de gördük aynı problem devam ediyor. Sürekli sağ sol değişiyorlar. Yani sağda oynayan oyuncu da rahat değil gibi. Yani bu bilmiyorum bu denklemden nasıl çıkacağız.
Geçen sene de aynı problem vardı. Onu sen söylemiştin ve bu bizim belki de sezonumuza mal oldu mesela. Bunu ilk işte sen devre arası dile getirdin.
Evet,
İşte kimsenin önemsemediği bir problemdi. Ama sonuçlarına baktığımızda şimdi Dimitrov, Burak Süleyman ve Del Valle'nin olduğu sol kanat tarafı üçü de müthiş oyuncuydu bizim için. Önemliydi hepsi de. Ne oldu sonunda? Burak Süleyman şans bulamamaya başladı. Bu sefer problem yaratmaya başladı. İşte Giresun maçında artık bu ayyuka çıktı ve Kocaeli maçında kadro dışı kaldı. Ya bu belki de Bodrum maçına da yansıdı. İşte Burak Süleyman olmayışı, işte Dimitrov'un yükselen performansı, Del Valle'nin çok iyi oynaması, Del Valle'nin yedek kalamaması bu sefer. Ama aslında sağ kanadın tek oyuncusu Roshi'ydi bizde geçen sene ve Roshi işte Burak Kasongo'su mesela ilk sene, ilk çıktığım sene ikinci yarı çok iyiydi. Biz orada bir form yakalamıştık. Ya işte şunu anlatamıyoruz yani. Evet sen 3 tane iyi oyuncu alabilirsin ama 3 de sol kanat olduğu zaman olmuyor yani. Bu mantıklı bir kadro mühendisliği değil.
evet,
Yani burada işte direkt çıkan Ümraniyespor'u düşünelim. Mesela direkt çıkan Göztepe'yi düşünelim. Ya bu adamların kadrolarındaki yabancıları birçok kişi bilmiyordu yani. Ama doğru ya da yerli oyuncuların çoğu gençti. İşte doğru planlama, doğru oyuncuyu doğru yerde oynatma, işte homojen bir yapı oluşma. Yani takım olma diyorlar ya işte. İşte 11 kişiden o tek takımı ortaya çıkarabilmek önemli. Yoksa ya şu an Sakaryaspor'da olan şey ne? Herkesin bildiği şeyi burada söylememek olmaz. Yani menajerler oyuncu getiriyor ve oyuncular alınıyor işte. Daha önce de söyledik. Evet iyi oyuncular alınıyor mu? Alınıyor. Evet Gradel çok kaliteli bir oyuncu mesela. 36 yaşında ama. İşte Kangele ile Martinez de çok kaliteliydi. O sene biz küme düştük.
İki maçta 2 puan aldık. Keçiören ve Manisa bu takımın bu ligin ilk iki ya da playoff'un üst sıralarında olacak takımlar değil mesela.
Kesin. Kesin. Ya şimdi dediğin gibi
Ya mesela herkes diyor ki yani ben görüyorum sol stoper gerekiyor diyen var ya takıma. Şu anki ortamda. Erdi ile Kahraman'dan biri gidecek o zaman.
aynen.
Hani nitelik olarak geçtim, nicelik olarak bile şu an gerek yok. İki tane sol stoperim var. Üç tane de sol bekim var. Atıyorum Alper Uludağ sol stoper de oynatırsın. Belki çok çok zorda kalırsan. Ben çok karşıyım da o tarz devşirmelere.
Belki Bülent daha yakın belki de.
Eğer ya bu arada Bülent Uzun'un şu anki hali çok kötü bu arada.
Evet. Yani geçen sene de ikinci yarıda bu görüntüleri veriyordu aslında.
Yani hiç hazır değil. Yani işte yediğimiz gole bakarız. Hani çok direkt yani savunmada hiç yok yani öyle söyleyeyim. Hücumda zaten kısıtlı bir oyuncu. Mesela Cebrail'den alınan performansın %10'u falan sol taraftan alınamıyor şu an.
Evet. Yani,
E zaten Erdi ile Kahraman varken Salih'in stoper performansı çok kötü mesela.
evet. Ya oraya geliriz de yani sol stoper alıyorsak bütçemizin sınırsız olması lazım. Yani anca o durumda bence sol stoper alınır. Yani takımda bir çok fazla eksik varken şimdi ya Gradel mesela 10 üzerinden solda onluk oynuyorken sağ geçtiğinde 7-8'e düşüyor. Aynı şey Lamkel ve Fernando için de geçerli olacak.
Evet.
Yani bizim transfer yaparken aslında önce bir şu takımı dizmemiz lazım. İşte nerede eksiğimiz var? Nasıl oyuncu lazım? İşte burada bence teknik ekibin de devreye girmesi gerekiyor. Yani onun da tarif edeceği oyunculara yönelmemiz lazım. Öyle bir yapı da yok. Yani dediğin gibi rastgele takım toplanıyor gibi gözüküyor.
Yok.
Mesela orta sahadaki üçlü de yani bu üçlü hiç aslında beraber oynamaması gereken bir üçlü. Yani bu üçlüye baktığımızda en fazla defansif işi yapan Murat Cem oluyor bu takımda. Ya bence Abit aslında daha defansif bir oyuncu ama iki maçta gördüğümüz kadarıyla Abit de çok, çok savunma işlerine girmiyor. Yani Murat Cem bir tek o savunma kısmında var.
Ya Abit daha çok böyle Jorginho gibi da oyun kurucu ön libero. Kesici değil yani. Sana top kazanmaz. O araya pas atar. İşte top yapar, alver yapar. O tarz bir oyuncu. Murat Cem de box to box zaten işte ceza sahasına giren tarzda ki gol attı işte o şekilde. Hep istediğimiz ondan beklediğimiz şey buydu.
Aynen.
Ya ben Murat Cem'e zaten memnunum yani. Onun performansı belli bir seviyede. Ama takımda genel olarak yani yedekte de yok kesici bir oyuncu. Yani Rotman tarzı bir adam yok mesela. Hani oyuna girip orta sahada bir sertlik getirmesini beklediğin. Yani Rotman çok mu getiriyordu?
Evet.
Tartışılır kalitesi. Ama ben profil olarak söylüyorum. Başka isim vereyim yani. Herkesin bildiğini bileyim. Yani Makelele vardı. Claude Makelele işte mesela o tarz.
Ya ben Kante lazım. Bizim oraya bir Kante.
Kante, yeni dönemde Kante, evet yeni gençler için onu söyleyeyim. Eskiler için Makelele. O tarz bir adam. Ya da şu an Galatasaray'da Torreira, işte Beşiktaş'ta bir dönem Atiba. Oralardan örnek vereyim.
Yani biz oraya aynen kahramanı almak zorunda kalıyor hoca o bölgeye.
Bu tarzda bir oyuncu şu an yok.
Evet.
O da kırmızı gördü zaten işte orada.
Evet, yani onun da 2-3 tane daha onun gibi pozisyon var. Yani bir an önce topu alayım diye gidip zamanlama hatası yaptığında Arkada eksik yakalandığımız pozisyonlarda oldu. Hem dün oldu hem de Keçiören maçında da oldu. Yani o da orta sahaya geçince oynama alışkanlığı olmadığı için o karar hatalarını yaptı. Ya tabii bence bir an önce o eksikleri gidermemiz lazım. Yani giderebilecek gücümüz var mı onu da bilmiyoruz. Yani hani diyorum ya o alalım 6 numara lazım. Ya alalım da yani bu sezon nasıl geçecek bu ala ala. Ala. Çünkü ön taraf dediğim gibi fazla oyuncu.
Yani seneye altyapı oyuncularıyla oynayabiliriz yani şu an. Öyle bir ihtimal de var.
Yani işte yani bunun bir sezonluk bütçesini yapıp bu kadro mühendisliğini ikisini beraber yapmak lazım. İstersen pozisyonlara dönelim.
Dönelim.
Bu attığımız gol bence burada yine orta sahadaki kalitemizi gösterdiğimiz yani şurada bir hava topuna geliyor. Murat Cem topu kontrol ediyor. Devamında Abit bu sıkışık alandan topu çıkartıyor Salih'e. Salih'ten Emre'ye giden bir top. Emre'den Gradel'e. Burada bence devamında Emre'nin koşusu önemli. Çünkü özellikle ikinci yarıda Gradel'e birebir bırakmadılar. Yani sürekli bir kanattan veya orta sahadan yardım geldi. Gradel hep 1'e 2 oynamak durumunda kaldı. Burada Emre'nin yaptığı koşuyla bir nevi savunmanın dengesini de dağıtıyor. Gradel de birebir kolay sıyrılıp Murat Cem'e gol pasını atmış oluyor. Ya burada bence Gradel'in kalitesi,
İlk maçta da Gradel yine İlk maçta da Gradel sağ kanattan benzer şekilde gelip aynı şekilde yine böyle ağzının içine atmıştı Emre Demir'in. Burada da Murat Cem aynı şekilde bir orta yaptı. Yani çok zorda kalınırsa Gradel'i biraz daha oyun kurucu kanat, sağ kanatta kullanılabilir. Andrade'yi sola çekip herhalde eğer transfer yapılamazsa belki bu yöntem daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
evet yani Gradel'i evet, sağ bek yazmak o üçlü arasındaki en uygun seçenek olabilir. Burada bence de Gradel iki maçta bir gol iki asist oldu galiba penaltıyla birlikte.
Evet. Bir gol iki asist.
Yani o dönem dönem duran toplarda da görüyoruz. Çok iyi toplar kesiyor. 2-3 tane vurduğumuz pozisyon da var. Yine böyle karambol olan pozisyonlarda topu yine ceza sahasında çok etkili noktalara gönderiyor asistler dışında. Ama bence yani iki haftaki bu aksiyonlar dışındaki performansı iyi değil. Yani çok fazla top kaybı yaptı. Tabi bunda fiziksel olarak hazır olmamasının da sebebi var. Veya şunu da söyleyebiliriz. Gradel aslında en erken gelen oyunculardan bir tanesi. Yani o en fazla hazırlık dönemini geçiren oyuncu. Belki o senin dediğin yaştan dolayı yani belki oynama süresini artıramayabiliriz sezon içerisinde. Yani belki Gradel belki 60 dakikalık oyuncudur artık.
Zaten mantıklı olan Zaten mantıklı olan 60 dakika Gradel'den faydalanıp sonra işte oraya bir hamle oyuncusuyla desteklemek. Yani 36 yaşındaki kanat oyuncusu yani çok fazla yok dünyada zaten.
Evet.
O kadar oraya gidip gelecek. Bülent Uzun var arkasında mesela. Onun da savunması o kadar iyi değil. Yani çok mantıklı gözükmüyor yani 90 dakika.
Evet, hem Keçiören maçında hem de Manisa maçında yani kaybettiği toplarda problem oldu zaman zaman.
Ya onu işte çok iyi kullanmak lazım. Verimli kullanmak lazım.
Evet. Ve bu da Fernando'nun vermediği paslar. Bu 1-0 iken
Ya Fernando hiç hazır değil yani. Kalitesi olan bir oyuncu ama Murat Cem'in müthiş bir pası var burada.
hiç hazır.
Golden işte bu pozisyondan önce karşı karşıya da kalabilirdi mesela. Önüne alamadı topu zaten. Sonra kalitesiyle topu çekti. Bu pozisyonu yarattı şu an gördüğümüz. Ama burada da sol ayağıyla kötü bir vuruş yaptı. İşte Emre Demir'i görmedi zaten.
Evet.
Yani neticesinde de maç 2-0 olacakken işte sonra biz 2-1 geriye düştük. Tam burada biz çok iyi oynuyorduk. Pozisyonu bulduk. 2-0 olsa maç belki kopacak. Burada atamadı. Hazır değil ya. Görüntüsü çok kötü zaten Andrade'nin fiziksel olarak kondisyon açısından hiç hazır değil zaten.
Evet. Ya, aynen. Ya zaten o da mecburen ilk 11 başlamak zorunda oldu. Yani bu da içinde bulunduğumuz durumu gösteriyor yani.
Daha evet uçaktan indi sahaya çıktı neredeyse öyle bir şey oldu yani.
Ya burada da yani ters ayağıyla yani Andrade tecrübesindeki bir oyuncunun burada yani topu çıkarması lazım. Yine çok benzer bir pozisyon.
Yani çıkarmıyorsa da golü atacak işte.
Evet. Yani bu karar bilmiyorum. Acayipti. Zagre ve Mustafa Pektemek hakkında ne söylersin?
Mustafa Pektemek, ben 18 yaşından beri biliyorum Pektemek'i Sakaryaspor'da. Hiçbir yani Pektemek'in oyun yani santrafor özelliği bitirici değildi. Hiçbir zaman değildi. Çok mücadele eden, yanındakileri oyuna katan, sezonda 10 golü kariyerinde bir defa aşmış, az gol atan, çok mücadele eden, futbol zekası iyi, işte tekmeye kafa sokan, sürekli sakatlanmasıyla meşhurdu zaten.
Evet. Sakatlanma. Sakatlanmasa bence ondan fazla gol atardı ama.
Burada da penaltı aldırdı. Ya işte ama neticede atamıyor yani. Bitiriciliği düşük bir oyuncu. Zagre'de nasıl desem siyahi Mustafa Pektemek derim Zagre'de yani. Onun da bitiriciliği yok. Mücadele ediyor. Bu maçta diğer özelliklerini de hiç sergileyemedi.
Evet.
Yani o hava toplarını da hiç alamadı.
Hava toplarını alamadı.
Hava topunu alamadığı zaman Zagre'nin hiçbir özelliği kalmıyor zaten.
Evet, yani Beşiktaş maçından sonra şey demişti.
Yani onu yapması lazım.
Yani bu fizikle rakip stoperlerin bayağı zorlar diye. Yani dediğin gibi hiçbir hava topunu alamadı neredeyse.
Evet.
Ya bence Mustafa Pektemek'i değerlendirmemiz için de şöyle bir oyun lazım.
Ola işte
Yani çünkü sonradan oyuna girdi iki maçta da. O sonradan oyuna girdiğinde zaten biz fiziksel olarak maçı tamamen bırakmış noktasında olduğumuz için yani çok Mustafa Pekteme'yi de kullanabilecek pozisyonlara da giremiyoruz. Ama ya bence de Zagre'den farkı daha böyle geriye gelip o topu aldığında oyunu sağa sola açabilecek bir oyuncu.
ya,
Yani hem o oyun zekası var, o oyun görüşü var. Yani öyle bir etkisi olabilir Mustafa Pektemek
ya var da Mustafa da işte o da kaç yaşında ki 36 yaşında falan herhalde o da.
36 yaşında. Yani onu da direkt ilk 11'e yazamayız şu senaryoda.
Yani yazamıyorsun. Onu da işte fiziksel daha o da çok hazır gözükmedi bana açıkçası. Bir iki pozisyonda çok ayakta kalamadı. Yani net bitirici lazım bu takıma zaten onu da söyledik de işte aynı ya bakmıyorlar ki abi Mustafa Pektemek Zagre aynı tip özellikte olduğunu bilen inan bence yoktur ya. Çok az kişi vardır yani transferi yapanlar arasında da.
Yani bence onu düşünmemişlerdir bile.
Düşünmemişlerdir bile. Evet. Mustafa Pektemek Sakarya'nın çocuğu geliyor falan filan o şekilde alınmış diye düşünüyorum yani.
Ya bakalım Lamkel
Yoksa bize bir tane de farklı profil araya koşan ne bileyim bitirici bir de böyle bir oyuncu alalım.
Onlar pek düşünülmüyor. 3 tane sol kanat alınmış. Daha sağ kanatta kimse yok.
Yani bunu geçen sene Koray kısmında da konuşuyorduk galiba. Yani bu Zagre'de bu arada benim en sevmediğim forvet tipi. Tabii bu oynayacağın oyuna da bağlı bir şey. Yani ben daha topla böyle yetenekli bir forvet isterim ama tabii dediğim gibi oynayacağın oyuna bağlı o. Ve verdiğimiz pozisyonlar var. Burada yine Salih'ten aslında önemli bir karar hatası. Şöyle ben pozisyonu anlatayım. Buradan Manisa topu çıkartıyor. Yani top şu an şuraya doğru geliyor. Arkada Salih verdi var. Bir kontra yiyeceğiz. Burada Salih'in verdiği karar topa hamle yapmak. Topa hamle yapmaya geliyor, yetişemiyor. Ki mesafede uzak bence. Yetişememesi normal. Çalımı yiyor ve devamında 3'e 1 bir kontra yiyoruz. Bu arada bu pozisyondan bir tane değil. Yine birkaç tane daha var. Bazen topu aldığı da var.
Evet.
Ama almadığında da böyle pozisyonlar oluyor açıkçası. Sen Beşiktaş maçından sonra da bu konuda çok uyarıda bulunmuştun aslında.
Ben 2 sene önce de uyarıda bulundum. Donkor vardı o zaman. Yine bulunuyorum. Donkor da bu şekilde pozisyon hataları çok yapan bir oyuncuydu. Çok fazla 3 puana mal oldu. Salih Dursun da bence sağ stoperde pozisyon hatalarını çok yapıyor. Zaten onun kariyer yükselişi de sağ stoperle olmadı yani. Sakaryaspor'da forvetti. Hatırlayanlar vardır yani bizi dinleyenler. 9 gol attı diye hatırlıyorum işte Yılmaz Vural falan vardı. Küme düştüğümüz sezon.
Evet, yani bir de 30 metreden falan vuruyordu yani öyle goller.
Sonra evet. Yani Salih'in özellikleri daha hücum özellikleri olan. Zaten mesela golde topu çıkarışı falan çok iyi mesela. Ama sağ stoperde böyle işte takımın lider stoperi işte Ramos tarzında diyeyim yani o tarz bir oyuncu değil yani. Pozisyon hatası çok yapıyor.
Evet.
Yani biz onu sağ bekte değerlendirebilseydik bence daha faydalı olurdu takıma. Ama sağ bekte de Cebrail'in performansı çok iyi. İşte Salih'in burada kaptırdığı topta kademeye Cebrail geldi sanki öyle hatırlıyorum ya da başka bir pozisyonda.
Evet, yani yok bu pozisyon. Şumski kurtarıyor.
Buydu değil mi?
Devamında evet Cebrail yetişiyor.
Cebrail'in performansı çok iyi yani takımda şu an üst seviye oynayanlardan biri o. Salih'in bence yani o pozisyonun daha net bir stoper olması gerekiyor.
Yani
Umarım bu hataları tekrarlamaz. Yani Donkor'dan biraz ders alınması lazım. Bizim finalimize mal oldu Donkor işte öyle.
evet, ya bence Salih
5 hafta iyi oynuyor. Adam gidiyor maç veriyor sonra. Çünkü adam stoper meziyeti. Donkor da çünkü mesela sağ bek aslında. Inter'de falan ya da üçlünün sağında oynuyor. Yani hep kademesinde biri daha var. Mesela bunlara hiç bakılmıyor. Alıyorsun koyuyorsun adamı. Finalde maçı kaybediyor işte Adana'da. Yani bunları yaşadık yani. İlk sene de aynısı işte Eyüp maçları falan saçma sapan topa çıkıyor Donkor. Yiyorsun 120'de golü. Bütün emeğe yazık oluyor işte. Bir tane o zaman dedim herkes sağ açık yok orta sağ. Ya stoper lazım önce. Önce defansı halledeceksin abi. İlk takımda geriden başlayacaksın takımı kurmaya. Omurgayı kuracaksın ilk. Bizde de şimdi Erdi Kahraman'la yola çıktık tamam artık buna bir şey yani bir artık böyle bir lüksümüz yok ama bir tane sağ stoper alınması lazım. Ve stoper olmalı adam. Yani pozisyon bilgisi yüksek. Şu topa 30 metreden girmeyecek biri lazım. Orada topu bekleyecek, geri kaçacak.
Eğer bu alınmazsa biz aynı Donkor'da yaşadıklarımızı yaşarız, şimdiden söyleyeyim ben.
Evet. Ya bir de Salih'in genel oyun tarzı da bu şekilde gibi yani bu toplara çok fazla çıkıyor. Ya bence maç öncesinden belki öyle bir şartlanma da olabilir.
Evet.
Hani ben kesici stoperim, bu topları almam lazım gibi bir şartlanmayla da çıkıyor olabilir. Bunlar da çok fazla sıkıntıya sebep oluyor. Bu da yediğimiz gol. Bu arada ben en başta söylemiştim yani bizim takım savunmamız da kötü. Bizim orta sahadaki dizilimimiz de kötü. Yani şimdi net bir ön libero olmayınca bence bu üç oyuncu da kendisini ön libero olarak görmediği için problemler çıkıyor. Yani bir de şey var. Biz adam adam oynuyoruz. İşte aslında burada Abit Oğuz sanırım. Oğuz da Murat Cem bu oyuncuyu tutuyordu. Geçilince Zagreb buraya bir çıktı. Emre de bu oyuncuyla. Yani böyle olunca bizim yani buradaki alanları çok fazla boş bırakma görüntüleri veriyoruz. Yani bunlar sıkıntı oluyor. Burada da oyuncu yani Zagre'nin yanından geçiyor. Burada hiçbir yardımlaşma yok. Yani Zagre geçildi. Arkaya bir top geldi ve gol yedik açıkçası. Burada Fernando savunmaya yardıma gelmeye çalışıyor ama yeterli değil.
Karşısında hiç duramadı ki zaten Fofana'nın Andrade. Orada adam hani geçmesini geç yani bıraktım, önünde kalsa şu golü yemeyeceğiz mesela. Hiç öyle bir gücü de yok. Hiç hazır değil zaten.
Yani, yani kalamayabilir. Ben çok şaşırmadım zaten. Yani.
Ya ama işte kalması lazım yani. Bu yüzden bu oyunculara bu kadar para veriliyor. Yoksa sıradan bir sağ kanat alalım oynasın o zaman. Kalmayacaksa önünde. Gol yiyoruz sonuçta yani.
Doğru. Bu da yine yediğimiz ikinci gol. Bence burada yine orta saha kurgusunun bir sonucu. Yani burada Murat Cem burada. Emre ile Ryan Abit burada. Yani alanı o kadar kötü paylaşmışız ki. Yani şurada zaten çok büyük bir alan var. Yani bu da hızlı bir atak sonucu da değil. Yani aslında buradan taç kullanılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Buradan top geliyor. Burada yine Bülent Uzun'un bir hamle denemesi var.
Ya Bülent Uzun da topu orada müdahale edecek ya artık savunma oyuncusu. Yani biraz temas etmesi lazım. Bu kadar toptan uzak savunma yapılmaz. Ha bizim zaten dediğin gibi takım boyu uzun. İki blok arası zaten açık. Çok rahat geçiliyor.
Baskı yok zaten.
Bunlar var evet.
Evet. Yani bilmiyorum. Ya orta sahada adam adama oynamak bilmiyorum. Bana sıkıntılı gibi geliyor. Yani böyle büyük alanlar veriyoruz. Yani bence alan yapıp birisinin işte 6'da durduğu, 8'leri sağ solu paylaştığımız yani şu o görüntüyü vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya klasik 4-4-2 karşılıyor ya.
Tabii,
En baba takımı Manchester City bile çıkarıyor De Bruyne ile Haaland'ı 4-4-2 karşılıyor.
yani ya zaten artık modası 4-4-2 oldu.
Bilmiyorum yani gereksiz adam adama da kaçırıyorsun işte.
Evet. Yani bir de yani o paylaşma da maç içinde anlık oluyor. İşte Abit işaret ediyor. Ben öne çıktım, arkadakini al. İşte Emre gidiyor oraya, arkadakini almak zorunda kalıyor. En sonunda da böyle görüntüler çıkıyor. Tabii bunları nasıl çözeceğiz? İleride bakmak lazım.
Yani önümüzdeki hafta Ahmet'le oynuyoruz. Çok daha güçlü bir takım. Manisa ve Keçiören'e nazaran. Sonrasında Çorum yine dişli bir takım. Önümüzdeki iki hafta hocanın kaderini belirler. Suat Kaya için aslında bu 1 ve 2. maç çok kritikti. Burada bir kredi açabilirdi kendisine ama şimdi Ahmet ve Çorum maçları çok daha zor maçlar. Sonrasında da Urfa ile içeride oynuyoruz ve Ankaragücü deplasmanı var. Zor bir fikstüre giriyor takım. Transferler bitmedi. İşte takımın zaten Salih Dursun dedi işte kamp yapmadık biz dedi. O da haklı. Taraftarla bir konuşma oldu. Ona da gerek yoktu bence. Daha ikinci hafta. Ama işte hani yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu herkes tarafından da malum. Herkes de bir önlem almak istiyor işte kendince. 2 puanlı 9. sırada bir Sakaryaspor var. Yani lig de güçlü yani bu sene. Geçen sene göre daha güçlü bir lig.
Yani güçlü.
20 takımlı. Çok fazla ilk ikiyi hedefleyen takım var.
Yani
Kocaeli, Ankaragücü kadroları bayağı ekonomik olarak da güçlü. Onun yanında işte Ersun Yanal'ı, Ahmet'i sayabiliriz yine yukarıya oynayan. Yani zor bir lig bizi bekliyor. Umarım Ahmet ve Çorum maçlarından istediğimiz skorları alırız ama işimiz kolay değil.
evet. Yani hani sen dedin ya zorlu bir fikstür var diye önümüzde. Yani aslında lig zorlu olduğu için hep önümüzdeki haftalarda da yine bu zorlu fikstür olacak. Yani mesela Karagümrük deplasmanı. Karagümrük de iyi takım. İyi transferler yapıyorlar. İstanbul yine elindeki oyuncular kaliteli oyuncular. O maçta kolay değil. Bandırma 2'de 2 yaptı. Kocaeli, Pendik. Yani fikstür hep zor olacak. Rakipler zorlu olduğu için. Senin de dediğin gibi aslında playoff iddiası olmayan iki takımdan 4 puan bıraktık. Yani öyle de bakmak lazım. Görmek lazım sezonun gidişatını. Önce bir eksiklerimizi nasıl kapatıyoruz? Kapatabilecek miyiz? Ne durumda olacağız? Bir kendi kendimize bakmamız lazım. Ondan sonra
Ya ben uzun zamandır lig başlayıp da ilk 18'i belli olmayan Sakaryaspor hatırlamıyorum ya.
evet, yani bu çok ekstrem bir sezon öncesi dönemden geçtiğimiz için hem kongre
Yani ya ekstrem de sonuçta kongre yapıldı. Kongreden sonra da her şey yönetim tarafında belliydi. İlk 18 belirlenebilirdi yani bence.
ya bir de benim şöyle bir eleştirim olacak. Şimdi bir dünya genç oyuncu alındı. Yani şu an elimizde oyuncu yok. Oyuncu atamıyoruz. Yani bu oyuncular bu dönemde oynayamayacaksa zaten yani niye transfer edildi?
Niye alındı?
Evet. Yani şu an zaten
Ya biliniyor niye transfer edildi de işte bir şey demiyoruz.
evet.
Ya da o senin dediğin gibi ya da oynasın değil mi? Şu an oynayamayacaksa ne zaman oynayacak? Şu an ihtiyaç var.
Yani o zaman onlar da kabul ediyorlar. Oynamak için gelmedi bu oyuncular gibi olmuş oluyor ya o zaman.
Evet, doğru diyorsun.
Yani bilmiyorum, çok bir şey demek lazım.
İlginç evet gerçekten.
Ha bir de Sakaryaspor altyapısında ilk 18'e girecek genç oyuncu yok mu mesela?
Yani ya yine Umut Uzun konusuna geldim. Umut Uzun
Sadece Umut Uzun da değil ya. Alihan vardı. Ne oldu Alihan'a? Forvet.
Alihan'dan geçen sene o Manisa'ya gitti. Geçen sene bonservisle gitti.
Bonservisle mi gitti? Ha, bir de bonservisle mi gitti? Ben kiralık gitti diye hatırlıyordum.
Yok.
Oo. Ya mesela şu an Alihan'a ihtiyaç var atıyorum. Gökdeniz diye bir çocuk vardı. Onu hatırlıyorum ben. YouTube'da izliyordum altyapı maçlarını.
Yusuf Sefa vardı. Sol kanat. Son kupa maçında oynadı.
Evet.
Mesela Umut'u şu an orta sahaya kesin bence atabiliriz. Yani 60'ta 70'te bence Umut kesin atılırdı orta sahaya.
Evet. Tam kesici işte mücadele edecek oyuncu mesela.
Aynen. Tam da o fizikli oyuncu. Ama tercih edilmedi.
Çok ilginç ya. Bu kadar futbolla haşır neşir olan bir şehirde altyapıdan bir tane bile oyuncunun olmaması. En son herhalde düzenli oynayan Canberk vardı ya sol bek.
Evet.
Altyapıdan değil mi? Başka yok.
Aynen. Yani ben de düşünüyorum. Herhalde yok ya. Evet, Canberk en son. Yani o Canberk de o yani transfer yasayla takıma dahil oldu.
Yani tribünde altyapı diye pankart var. Sahada altyapı oyuncusu yok.
Oradan gelme bir oyuncuydu.
Kim?
Canberk. Yani transfer yasağı olduğu için takıma girmeye başladı. Öyle ilk 11'de kendine yer buldu.
Evet, klasikleşen sorunlar artık. Bunları tekrar tekrar bilmiyorum. Söylemeye gerek yok herhalde. Bir iki tane yerli oyuncuya ya da şu yabancılardan biraz az para vereceksin. Altyapıya yatırım yapacaksın. Çok zor değil. Ama her gelen yönetim sadece kendi sezonunu düşündüğü için onlar da doğal olarak işte iyi oyuncu alıp o sezon parlama yapmak istiyor. Ama işte bu Afterlife filminde vardı. Yani gölgesinde serinleyemeyeceğimiz ağaçları diktiğimizde toplum daha iyi bir yer olacak diye bir söz vardı. İşte yönetimler de kendilerinin göremeyeceği altyapı oyuncularına yatırım yaptıkları zaman Sakaryaspor'da daha iyi bir yer olacak diye bitirelim istersen.
Kesinlikle.
Evet, teşekkürler bizi dinlediğiniz için. Yaklaşık 10.000 kilometre uzaktan yaptık bu yayını bu sefer. <laughs> Hafta
Evet. Ya bu arada izleyenlerin de ben bakış açılarını merak ediyorum. Hem kadro konusunda o sol kanat konusunu nasıl çözeriz? Forvet'te kim oynamalı? Farklı bakış açılarını görmek güzel oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum.
evet, biz de faydalanıyoruz.
Bekliyorum.
Vizyon olarak bir şeyler katıyor bize de yorumlar. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın. Umarım haftaya görüşmek üzere diyelim.